Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Ramazan ayı girince cennet kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır ve meredi şeyatin zincire vurulur. Merede şeytanların en azgınları, ipe sapa gelmezleri demektir. Ramazan ayının gelişiyle ilk geceden itibaren bütün şeytanlar zincirlere vurulur. Peki bu hakikat mi ifade eder? Allah ve Resulü bunu daha iyi bilir ancak bir değerlendirme yapacaksak karşımıza iki ihtimal çıkması söz konusu. Bunlardan birincisi gerçekten şeytanların zincire vurulacağı, ikincisi ise Ramazan ayının feyzi ve bereketiyle insanlar nezdinde hiçbir tesire sahip olamayacaklarını ifade eden bir benzetme olduğudur. Her halükarda da sonuç olarak şeytanlar insanları etkisi altına alamıyor. Onlar üzerindeki saltanatları geçici bir sürede olsa sona eriyor demektir. Bunun da pek çok sebep ve hikmeti vardır. Ramazan ayının gelişiyle her kul Allah'a daha çok yakınlaşmak için vesileler edinir. Bunlardan bir kısmı farz olanlar, bir kısmı ise sünnet ve nafile olanlardır. Ramazan ayı dışında olduğu gibi Ramazan'dayken de beş vakit namaza devam etmek her müminin yapması gereken bir iştir. Bunun yanı sıra pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmak sünnettir. Normal zamanda bu oruçları tutana çok sevap vardır. Ramazan'da ise tüm ay boyunca her gün oruç tutmak farzdır. Ancak kul bu farz ibadeti yerine getirirken yanında pek çok ecir kazanmaktadır. Bir borç veren düşünün ki siz ona borcunuzu ödediğiniz halde daha çok kazanıyorsunuz. Sübhanallah, işte Ramazan ayı böyle bereketli ve mübarek bir aydır. Oruç insanın nefsini kontrol altına almasına en büyük vesilelerden biridir. Hem sıhhi hem manevi faydası vardır. Zihin ve beden oruçla adeta yenilenir. Kalpse içindeki kirleri tümüyle söküp atar. Kişi oruç tutarken haram ve mekruh işleri yapmaktan sakınırsa ondan istifadesi çok çok daha fazla olur. Belki de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde buyurduğu şeytanların zincire vurulması ifadesi, insanların sergilemiş olduğu bu gayret ve çabanın yanı sıra Allah'a olan itaat ve bağlılığının bir yansımasıdır. Allah'a böylesine hakkıyla bağlanıp ona ibadet eden hiçbir kulu şeytanın azdırması, yolundan saptırması mümkün değildir. Hak yoldan ancak gafiller sapar. Kişi gafil olmazsa hiçbir vesvese ve hileye de aldanmaz. Ramazan ayı insanın gafletten uyandığı, Allah'a zikredip onu andığı mübarek bir aydır. Bu sebeple hiçbir gönlün bu ayda Allah'ın yolundan sapması, istikametini bozması mümkün değildir. Ancak hakkıyla Allah'tan sakınmayanlar, oruç tutsalar, namaz kılsalar da yaptıkları ibadette bir samimiyet olmadığı sürece aç kalmak ve yatıp kalmaktan ileriye gidemezler. Yüce Allah hepimizi Ramazan'dan istifade edip feyz alan, kendisine ders çıkaran kullarından eylesin. Rabbim nefislerimizi tezkiye etmeyi ve affü marifetine mazhar olmayı nasip etsin.
Ramazan ayında her Müslüman oruç tutarak ibadetini yerine getirir. Fakat Ramazan ayında sadece oruç tutmak yeterli değildir. Çeşitli ibadetler yaparak bu mübarek ayı bir Müslüman olarak daha doğru ve verimli geçirebilirsiniz. Ramazan ayında özellikle teravih namazları kılmak, Kur'an okumak ve bunların her birini cemaatle beraber yapmak gerekir. Ramazan ayında Müslümanların yapabileceği çeşitli ve pek çok ibadet bulunmaktadır. İşte Ramazan ayında yapılması gereken ibadetler. Ramazan ayında ilk yapılması gereken ibadet oruç tutmaktır. Ramazan ayı boyunca teravih namazı kılmak, Kur'an okuyup bol bol dua etmek, namazları toplu olarak cemaatle kılmak, iftar etmek ve toplu olarak iftar ettirmek, sahur yapmak, insanlara iftarda ikramlar etmek, ihsan etmek, bol bol kelime-i tevhid söylemek, Ramazan umresi yapmak, sabır dilemek, af dilemek.